Bayramda doğayla bayramlaşmak için Filyos Ekopark'ı seçin. Filyos Ecopark bir ekoloji parkı. Safranbolu'nun, Yedigöller'in, Amasra'nın, Zonguldak'ın Orta Vadisi Filyos Vadisi'nin tam ortasında. Otomobilinizle Ankara'ya 2, İstanbul'a 4 saat uzaklıkta. Filyos Ecopark 185 dönümlük sarmaşık ormanı içinde kurulu, içinde Türkiye'nin ilk ve tek Karadeniz arboretumunu barındırıyor. Bayramda gelin, hem Karadeniz ağaçlarıyla, hem sincaplarla, hem kuşlarla bayramlaşın. Sarmaşıklı konakta, ağaçların evlerinde konaklayın. Organik seralardan, doğal mutfaktan beslenin. Ağaçların gölgesinde havuzda yüzün. Ormanda bisiklete binin, yürüyüş yapın. Arabanızı alın gelin, Filyos Vadisi'ni gezelim, oto safari yapalım. Arabanızı alın gelin, peşimize takılın, Filyos Vadisi'nde oto safari yapalım. Safranbolu'da konakları gezelim. Amasra'da balık yiyelim. Yedigöller'de piknik yapalım. Zonguldak'ta şehir turu atalım. Oto Safari'de oto rehberimiz size öncülük edecek, gezdirecek, gösterecek. Bayramda doğayla bayramlaşmak için Filyos Ekopark'ı seçin. Fiyatlar da çok cazip. Çift kişilik odalarda kişi başı yarım pansiyon 23 Eylül girişli, 27 Eylül çıkışlı 4 gece 4 gün 480 lira artı KDV. 19 Eylül girişli, 27 Eylül çıkışlı 8 gece 8 gün 960 lira artı KDV.